Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün size Kasım ayımızla ilgili bir video çekmek istedik. Arkadaşlar Kasım ayı bizim için gerçekten önemli. Sizin çalışmalarınızda, yine bizim iş hayatındaki çalışmalarımız için de çok değer verdiğimiz bir ay. Bu anlamda bu aya gereken önemi vermenizi istiyorum. Hedeflerinizi yine bu aya göre planlamanızı istiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi yedi ayımız var. Yani Mayıs sonuna kadar düşündüğümüzde yedi aylık bir sürecimiz kalıyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bakın çok büyük bir ivme kazandık biz. Özellikle YouTube'da sürekli artan bir e, oranımız var. Bu anlamda eğer dışarıdan bize e, videoyu dışarıdan bir şekilde gördüyseniz lütfen bize abone olun ve sormak istediğiniz, eğitimle ilgili sormak istediğiniz şeyleri lütfen hemen bir durdurun. Oraya yazın. İşte Kasım ayında hocam şunları şunları yapabilir miyim diye. L G S'de de olsanız, Y K S'de de olsanız bunu sizden özellikle istiyorum. Böyle bir soru sorarsanız bize hem yorumlar bölümünden etkileşim almış oluruz. Değerli arkadaşlar, size çok açık konuşuyoruz. Hem de sormak istediğiniz şeyleri sorarsınız. Sadece bakın biz teacher teacher nokta net olarak sadece İstanbul'da hizmet vermiyoruz. Türkiye genelinde, hatta globalde hizmet veren bir yapımız var ve sürekli de büyüyen bir yapımız var. Onun için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve lütfen sorularınızı sorun. Şimdi bugün madde madde gitmek istiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu bir Kasım videosu. Bir, arkadaşlar Kasım ayı notlarıma da baktığım üzere karar ayıdır. Kasım ayı karar ayı. Arkadaşlar Kasım'da şuna karar vereceksiniz. Ben gerçekten L G S öğrencisiysem, yani sekizinci sınıf öğrencisiysem L G S'de ne yapacağım kalan bu son yedi ayda? Y K S öğrencisiyseniz de yine ben ne yapacağım, buna karar vereceksiniz. Ya Kasım ayında bazıları bırakır, tamamen bırakır ya da bazıları devam eder. İşte arkadaşlar siz o devam edenlerden olmalısınız ve asla vazgeçmemeliyiz. Sınav hazırlığı noktasında vazgeçmemeliyiz. Eğer kazanacaksanız, eğer iyi bir lise hayal ediyorsanız mutlaka vazgeçmeyin. Yine iyi bir e, üniversite hayal ediyorsanız yine vazgeçmeyin ve devam edin arkadaşlar. Unutmayın, birinci maddemiz Kasım ayı, karar ayı. Ya bitirirler arkadaşlar, çoğu insan Kasım ayında ben yapamayacağım der. Ya da tabii Kasım'ın sonlarına doğru böyle Aralık başları gibi olabilir ama Kasım'ın sonunda artık bir şey, birçok şey netleşmiş olur. Ya da devam ederler, dediğim gibi siz devam edin. İkinci maddemiz arkadaşlar, eğer devam ediyorsanız, devam edenlerdenseniz, sizin için devam ediyorum ben de, mutlaka vites yükseltin. Arkadaşlar eğer şu an toplamda yüz, yüz on soru çözüyorsanız bunu arkadaşlar yüz ellilere çıkartın L G S grupları. Ama nasıl Türkçeden matematik, fen, amiral gemimiz dediğimiz bu Türkçe matematik fenden mutlaka mutlaka soru sayılarınızı artırın. Yine din, İngilizce ve inkılaptan da soru sayılarını eğer yüz yüz on bandında çözüyorsanız bunları yüz ellilere çıkartın. İkinci maddemiz dediğim gibi devam edenler mutlaka vites yükselsinler arkadaşlar. Üçüncü madde.
Arkadaşlar bakın Y K S ve L G S grupları sekiz ve on ikiler her dersten mutlaka ve mutlaka dört ya da beş kaynak bitirmeliyiz. Bu ne demek? L G S'ciler şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar eğer biz matematikte sadece ve sadece X yayınını çözüyorsak burada problem var. Çünkü sınavda bu böyle gelmeyecek yani. Sınavda sadece bir soru tipiyle gelmeyecek. Geçen seneki matematikleri bir hatırlayın. Matematik profesörlerin hazırlamış olduğu bir yeni nesil kavramı var. Onun için sen sadece basit düzey sorular çözüyorsan yanlış yapıyorsun. Basit, orta, zor ve yeni nesil. Bu kademeyle gideceksin. Basit, orta, zor ve yeni nesil. Bu çok önemli. Ve dediğim gibi her dersten sene sonunda en az beş kaynak. Bu da ne demektir? Neredeyse otuza yakın kaynağı bitirmen lazım ki ben gerçekten bu işin hakkını verdim. Kasım'da karar aldım ve devam edenlerdenim diyebilirsin. Bunu unutma. Bir diğer maddemiz arkadaşlar. Biz Şubat ve Mayıs aylarında teacher nokta net olarak bir kamp programı yapıyoruz ve bunu da İstanbul'un iyi otellerinde yaptığımız bir çalışma var arkadaşlar. Yıllardır otel kamp programı yaparız biz Şubat ve Mayıs aylarında. Şubat ayında değerli arkadaşlar birinci dönemin tekrarını yapıyoruz. Mayıs ayında ise bütün yılın tekrarını yapıp artık bildiğiniz gibi Haziran dediğimiz sınav ayına girmiş oluyoruz. Eğer siz de bizim otel kamp programımıza katılmak istiyorsanız arkadaşlar, tabii ki ücretli bir program bu. Mutlaka bu videonun altına nedir seçenekler diye bize sorun. Biz bu sistemi dört gece beş gün olarak yapıyoruz. Buradan öğretmenlerimizle beraber gittiğimiz ve orada öğrencileri otelde sınava hazırladığımız bir kampa alıyoruz. Bilginiz olsun. Ne diyoruz o zaman? Daha şimdi Kasım'dan itibaren Şubat ve Mayıs aylarındaki otel kamp programımı size anlattım. Eğer katılmak istiyorsanız değerli arkadaşlar hem WhatsApp'tan hem YouTube üzerinden bize dönüşlerde bulunabilirsiniz. Hem de Instagram bütün hesaplarımızdan daha doğrusu bunu söyleyelim. Bir diğer e, Kasım ayında size hatırlatmak istediğim, defaatle tekrar ettiğimiz arkadaşlar, Kasım ayında mutlaka ve mutlaka günlük kitap okumalarınıza artı günlük paragraf çözmelerinize devam etmek zorundasınız. Yani Türkçe sizden bunu istiyor. Ben bir Türkçe öğretmeniyim aynı zamanda değerli arkadaşlar. Kitap okumalar ve paragraflar olmazsa olmaz. Bunu hiçbir ay bırakmayacağız. Yani sınava gireceğimiz güne kadar arkadaşlar yapmamız gereken şey mutlaka ve mutlaka kitap okumalar devam edecek ve paragraf çözmeler, paragraf çözme soru kitapları, bunları biz yayınlıyoruz burada hangi öğrencimiz bittiyse bunları mutlaka o soru kitapları bittiğinde böyle çevireceğiz ve bütün soruların çözüldüğünü göreceğiz. Kasım ayında da paragraf ve kitap okumalar dediğim gibi devam ediyor.
Arkadaşlar bir diğer e, mottomuz, bir diğer maddemiz profesyonel öğrenci olmalısınız. Bakın profesyonel öğrenci olmak ne demek? Bu sınavı eğer kazanmak istiyorsak Y K S ve L G S grupları, eğer bu sınavları kazanmak istiyorsanız arkadaşlar profesyonel, tırnak içerisinde söyleyeyim, profesyonel öğrenci olmalısınız. Yani her gün ne yapacağınızı bileceksiniz. Her gün çözmen gereken soru sayısı ne? Hangi yayın evinden bu soruyu çözüyorsun? Hangi sayfa aralıklarında? Bakın bu bizde mevcut. Eğer bunu düşünen arkadaşlar varsa tekrar yine YouTube YouTube'da bu videonun altına yazarlarsa size bunu ücretsiz olarak da gönderebiliriz. Mutlaka ve mutlaka profesyonel öğrenciliğe arkadaşlar adınızı atın. Bakın şu an bu gerçek hayatın aslında bir simülasyonu. Yarın bir gün siz de yetişkin bireyler olacaksınız. Eğer burada disiplinli, düzgün, profesyonelce bu işi götürürseniz yarın bir gün kendi iş hayatınızda, kendi işletmenizi kurduğunuzda ya da bir yerde profesyonel kurumlarda, kurumsal şirketlerde çalıştığınızda sizin ne kadar başarılı insanlar olacağınız şimdiki yapacağınız şeylere bağlı. Bunu unutmayın. Profesyonel öğrenci olun. Ve son maddemiz değerli arkadaşlar, bugünkü çalışmamızda, bu videomuzda size hazırlamak istediğim son madde. Bakın arkadaşlar, Y K S ve L G S grupları. Bütün öğrencilerimize sesleniyorum. Milyonlarca öğrenci bu sınava giriyor. Bu sınav koçsuz olmaz. Eğer ki başarılı olmak istiyorsan, kendi koçluğunu yapabiliyorsan bu ayrı. Kendi kendinin doktoru olmak diye bir şey vardır ya, yani sağlığa dikkat etmekte. Sınavda da öyle. Kendi kendinizin koçluğunuzu yapabiliyorsanız sıkıntı yok. Ama eğer kendi kendinin koçluğunu yapamıyorsan mutlaka bu noktada bize başvurabilirsin. w w w nokta teach orta tire er nokta net'in bütün öğretmenleri, aynı zamanda bütün koçları size bu süreçte, bu kalan yedi aylık süreçte, biliyorsunuz Kasım başladı. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Şu an yedi ayın var. Hayatını değiştirmek için şu an yedi ayın var. Hey genç, sana söylüyorum. Eğer bu yedi ayı en iyi şekilde değerlendirirsen sen kazanacaksın. Ama bu yedi ay yatarsan, gamerlık yapmaya devam edersen, Instagram'da ve TikTok'ta takılmaya devam edersen bunu yapamayacaksın. Bu kadar net. Hayatını nasıl ilerletmek istiyorsan, ki ben inanıyorum başarılı olacaksın. Bu videoyu izliyorsan başarılı olacaksın. Ona göre hareket et. Çünkü şu an yaptıkların seni dört beş yıl sonrasını taşıyacak şeyler. İnanıyorum ki başarılı olacaksın. Kendinize iyi bakın.